Pearson Spearman Korelasyon Göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlarda sunuluyor. Bu bölümden göstergenin dosyasını MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformlarına indirebilir ve grafikte uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergemizi uyguluyoruz. Kesinlikle dikkat edin ki komut bölümünden All Dealer seçeneğinin bu portun işaretini aktif hale getirin ve ardından onay butonuna basın. Göstergenin grafikte uygulanmasıyla birlikte grafiğin altında bir osilatör penceresi görüntüleniyor. Spearman korelasyon göstergesi fiyat grafiğinde aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini tanımlamak için özel ve pratik bir araçtır. Ayrıca bu gösterge aşırı alım ve aşırı satım bölgelerinde bir kesişim olduğunda grafik üzerinde ticaret sinyalleri gösteriyor ki işlemin limitini belirleyerek ve işlemden çıkış noktasını görüntüleyerek yatırımcılara özel işlem pozisyonları gösterir. Ayarlar bölümünde, giriş bölümünde, ilk bölümde ayarlayabileceğiniz seçenekler mevcuttur. Pearson veya Spearman hesaplamalarıyla ilgili ayarları seçin. Varsayılan olarak hesaplama ayarları Spearman'a dayalıdır. Eğer bu seçeneği True konumuna getirirseniz, hesaplama Pearson'a dayalı olarak yapılır. Sonraki bölümde Pearson'ın hızlı korelasyon dönemi ayarları ve Pearson'ın yavaş korelasyon dönemi ayarlarını seçebilirsiniz. Bu seçenek doğruysa bu iki bölüm sizin için geçerli olacaktır ve yanlışsa bu korelasyonlar gerçekleştirilmeyecektir. Sonraki bölümde hızlı Spearman dönem ayarlarını belirleyebilirsiniz ve bir sonraki bölümde yavaş Spearman dönem ayarlarını değiştirebilirsiniz. Eğer bu seçenek false konumunda olursa bu iki parametreye dayalı olarak hesaplamalar yapılır. Sonraki bölümde fiyatın kapanışına, açılışına, en yüksek ve en düşük fiyatına dayalı hesaplama türünü sırasıyla sıfır, bir, iki ve B olarak seçebilirsiniz. Sonraki bölümde aşırı alım veya aşırı satım seviyesini seçebilirsiniz. Varsayılan olarak bu seviye haftalık bir sayı olarak ayarlanmıştır. Eğer fiyat aşırı alım veya aşırı satım seviyesine ulaşır ve bu seviyede bir kesişim oluşursa alım ve satım sinyalleri verilir. Sonraki bölümde fiyat bu seviyeye ulaştığında işlemden çıkış seviyesini belirleyebilirsiniz.
Alım sinyalleri ve satım sinyalleri işlemden çıkış sinyali olarak verilir. Sonraki bölümde uyarı gönderim durumunu aktif veya pasif hale getirebilirsiniz ve alım ve satım sinyallerinin gösterim durumunu da ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde mum çubuğuna dayalı olan istikrar seviyesini belirleyebilirsiniz. Satın alma sinyallerinin rengini ve satış sinyallerinin rengini istediğiniz renge değiştirebilir ve bu bölümde istikrar çizgisinin boyutunu değiştirebilirsiniz. Seçin ve son bölümde satır ve sütun sayısıyla önceden ayarlanmış olan fiyat onayı için mum sayısını ayarlayabilirsiniz. Böylece burada bir çaprazlama oluşursa ve mum kapandıktan sonra sinyal verilirse burada üç sayısını ayarlıyorum. Mum kapandıktan sonra üç mum bekleyecek ve ardından sinyal benim için verilecek. Burada fiyatın istikrara kavuşması için özel bir filtre düşünülüyor ve bu grafikten daha fazla sinyalin çıkmasını sağlıyor. Varsayılan olarak bu şekilde ayarlanmış. Burada bizim için alım sinyalinin verildiğini, destek seviyesinin belirlendiğini ve nihayetinde işlemden çıkış noktasının bu bölümde gösterildiğini görüyoruz. Ancak bu MetaTrader beş sürümünde. MetaTrader dört sürümüne göre bazı farklılıklar var. Giriş bölümünde bu farklılıkları görebilirsiniz. Aşırı alım ve aşırı satım seviyelerinin gösterim şekli burada yalnızca Spearman'a dayalı olarak hesaplanıyor. Alım ve satım limit seviyesini belirlemek için yukarı seviye ve aşağı seviyeyi seçebilir. Son olarak bu bölümde fiyat hareketinin hangi tipte olacağına karar verebilirsiniz. Bu bölümde kapanış fiyatı, high, açılış fiyatı, en yüksek fiyat, en düşük fiyat ve diğer kalemler belirlenirken MetaTrader dört versiyonunda bu belirlemeler sıfır, bir, iki, üç, B şeklinde de yapılabilmektedir. Burada fiyat hareketini ve aşırı alım ile aşırı satım bölgelerine girişini görebilirsiniz. Bu bölgelerden sonra fiyat yönünü değiştirmiştir. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitimini de burada sonlandırmış olduk. Yorumlar ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.